Alanya Kalesi'ne araçla çıkmak isteyen vatandaşlar için yeni bir uygulama başlayacak. Kale yoluna yerleştirilen turnike sistemiyle birlikte, araçlı girişler artık Alanya Belediyesi tarafından belirlenen otopark ücretine tabi tutulacak. Uygulamayla ilgili açıklamalarda bulunan Alanya Belediye Başkan Yardımcısı Murat Levent Koçak, projenin kendi dönemlerinde başlatılmadığını vurguladı. Koçak, bu, Anıtlar Kurulu'ndan onay alınarak valilik ödeneğiyle sürdürülen bir projedir. Alanya Kalesi'nin UNESCO'nun daimi listesine alınabilmesi için hazırladığımız dosyada, kalenin taşıt trafiğine daha az açık olması bir şart olarak belirtilmişti. Bu uygulama da bu kapsamda başlatıldı dedi. Yeni sistemle birlikte, kalede ikamet edenler ve orada iş yeri bulunanlara özel araç tanımlamaları yapılacak. Ziyaretçiler ise otopark ücreti ödeyerek giriş yapabilecek. Koçak ayrıca, projenin yalnızca ücretli geçişten ibaret olmadığını belirterek, oraya bir tuvalet, kaldırım ve diğer altyapı çalışmaları da yapılıyor. Yani bu, daha kapsamlı bir çevre düzenlemesi projesi diye konuştu. Yeni uygulamanın hem tarihi dokunun korunmasına katkı sağlaması hem de ziyaretçilere daha düzenli bir ulaşım deneyimi sunması hedefleniyor.